Evet. Allah. Yer kayadan atacaktı beni az kalsın. Arkadaşlar, sizin için özel videolar çekiyorum. Evet, şu anda şelalemiz geldiği yer, suyun çıktığı yer, yerden böyle kaynıyor arkadaşlar. Kayaların altından geliyor böyle. Şurada kocaman bir büvet var. Baraj gibi. Aşağı doğru gidiyor. Burada her yer şelale. Yukarıdan akıyor. Her yerden su çıkıyor. Dağların, kayaların altından. Çok yüksek kayalar bunlar. Evet, biz şu anda suyun gözündeyiz. Ve yüksek kayalarımız. Başımızı kaldırdığımız zaman herhalde bir 150 metre var diye düşünüyorum. İniş merdiveni. Suyun hemen kenarında çınar gölgesindeyim. Manzara gerçekten harika. Görmek isteyenlere, doğayı sevenlere zahmetli ama keyifli bir, harika bir doğa. Keyifli bir izlenim, keyifli bir izleyiş. Çocuklar, biz gidiyoruz. Ve geldiğimiz yerden tırmanmaya devam ediyoruz. Tırmanış biraz zor, zahmetli, bir o kadar da zevkli. Yorularak, eheleyip keheleyerek çıkmaya çalışıyoruz bu kayalardan. Oh. İniş çıkış. Evet. Devam. Beni izlemeye devam edin.
Muhteşem manzaralar. İzledikçe güzelleşiyor.
Al.
Evet, hepsini çekiyorum. Hepsi videolarımda.
Şelalenin dibine kadar gidiyorum ama. Aa,
Düşme hadi oğlum.
Evet, şelale.
Suya dokunamıyoruz ama o kadar yakınız. Keyifli bir gezinti. Şelalenin can alıcı noktasındayız. Can alıcı noktası. Harika bir sunum size.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Muhteşem. Güzel.
Mükemmel, mükemmel.
Altına gidelim mi?
Gerçekten burası gerçekten muhteşemmiş. Rabia, Kodret, bir daha çek. Evet. Bu kadar doyumsuz bir video yeter herhalde. Çünkü izlemeye doyamıyoruz. Siz de izlemeye doyamayacaksınız.
Rabia.
Arkadaşlar sana yere zaten diyorum.
Dehşet bir şey ya.
Baba sen yemeği mi?
Geberirsin oraya girmek istersen. Hadi arkadaşlar, şu anda tekrar sonlar veriyorum videoya. Videolarımız devam edecek.